Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaşar. eFootball 2023 Dream Team'in birinci bölümüyle karşınızdayım. Yani biraz bunu düşündüm, acaba birinci bölümden mi devam etsem diye. Çünkü yeni oyunla güncellendi. Yoksa eFootball 2022 Dream Team'in devam bölümü mü olacak? Hiçbir fikrim yok açıkçası. Ama birinci bölüm olarak gireyim dedim. Zaten başlıkta falan görüyorsunuzdur siz şu anda. Evet, şimdi bu bölümde bildiğiniz maç yapacağız. Bakalım nasıl bir maç olacak. Hemen örnek gözümüze geçelim. Evet, Dream Team'e bastım. eFootball Ligi'ne bastım. Evet, burada birinci aşama başladı diyor ve eFootball 2023'te ilk maçımıza, yani eFootball Ligi'nde ilk maçımıza başlıyoruz. Evet, rakibi buldu, ilerleyelim ve rakibimizin gücü 2614, bizden çok çok daha güçlü. Bakalım kadrosu nasılmış. Evet, rakibimizin kadrosuna baktığımız zaman oy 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 oy, nasıl ya? 99 Messi mi? Nasıl oluyor? Allah Allah. 99 Messi, 98 Mbappe, 95 Neymar. Bir sürü bir sürü çok iyi kart. Bakalım nasıl bir maç olacak. Maçı yenmek istiyoruz. Evet, maça rakip başladı. Pas geldi. Alaba. Van Dijk şimdi pasını aktardı. Orada bir atak var gibi duruyor. Orada bir atak var gibi duruyor. Şunu at kardeşim. 2 saattir şunu atmaya çalışıyorum. Messi. Messi. Haydi Messi. Faul. İşte bu çok çapraz ama neden olmasın. Hazır mıyız? Buradan yok. Buradan Messi vurur anca. Bakayım daha iyi vuran biri var mı? Yani Messi ile vuralım. Messi buradan sizce gol atabilir mi? Sizce gol atabilir mi? Ah be, az farklı dışarıda. Neymar. Eyvah. Heh, Oblak. Salah. Hop Haaland'a. Hop. Haaland çekti ama olmadı. Mbappe. Neymar. Haaland. Haydi Haaland. Haaland. Ah be. Aha. Kante. Pas geldi Haaland. Neymar. Neymar. Neymar çalımını attı ama olmadı. İlk yarı bitti. Evet, maça biz başladık. Tekrardan ikinci yarıya. Haaland. Haaland'ın pası Messi. Messi'nin pası Salah'a, harika pas. Çok iyi pas yalnız, hadi. Ah be Salah be. Van Dijk, Messi. Şimdi tekrar Messi'ye. Messi. Hadi Messi. Hadi Messi. Messi. Ah be. Eyvah Haaland. Messi. Pas ve Oblak. Evet, aldık. Pas hatası yaptı rakip. Haydi Muhammed Salah. Haydi Haaland. Haydi Haaland. Hayır, yeter artık. Hayır ya. Ve maç 0-0 bitiyor. Anlamadım, maç 0-0 bitti. İleri dedik. İleri dedik. Ve bu videomuzdan da bu kadar olsun. Daha fazla eFootball 2023 için aşağıda video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.